Sen de e, seninle konuşuyorum. Bu terbiyesizlik, tamam tamam. Sinirli olduğunu biliyorum tatlım. Seninle konuşuyorum, tamam mı? Arabanın içinde beni beklediğini biliyorum. Benimle konuşmak istiyorsun. Belki bana sürpriz yapmak istedin. Yani sıkı bir... E, bekle. Belli ki sen... Hı, kıskanıyorsun. Olay bu değil mi? Kıskanıyorsun. Yani bu kadar.
Sen, sen iyi misin?
Ben iyiyim, hem de çok iyiyim. O zamanlar yani oradayken iyi değildim çünkü kızlar üzerime geliyordu. Çok baskı vardı ama artık çok iyiyim, tertemizim.
Sen, sen nesin?
Ateşliyim. Bana bilmediğim bir şey söyle. Bekle bir saniye. Hmm. Deli olsan da senden hoşlandım. Çok tatlısın.
Aa, bu ne cüret?
Ne demek ne cüret, ateşlisin.
Hayatımda senin gibi birini hiç görmedim.
Ve asla da göremeyeceksin çünkü biliyorum ki beni seviyorsun.
<laughs> Neden seninle konuşuyorum ki?
Hey, bu kız neden konuşmanın ortasında çekip gidiyor? Dinle beni, dinle. Arabada oturduğunu bilmiyordum. Yoksa ilk önce seninle konuşurdum ben, tamam mı?
Ben seninle konuşursam benimle konuşabilirsin.
Tamam. Ne?
Ne ne? Kaybol.
Kaybol mu? E sen bekle bekle. Sen benim kim olduğumu bilmiyor musun?
Senin kim olduğunu çok iyi biliyorum. Hatta senin gibi insanları çok iyi tanıyorum.
Hmm.
Şimdi defol. Yoksa bir tane çarpacağım, tamam mı?
Hey, dikkat et, dikkat et, düzgün konuş.
Neye dikkat edeceğim?
Tamam neyse, sana iyi davranacağım. Bak ben... E...
Her kimsen ve her ne olursan ol ilgilenmiyorum, ilgilenmiyorum dedim, anladın mı?
Bekle, sakin ol, gözlerin kocaman ve çok güzeller ama bu terbiyesizlik yapabileceğin anlamına gelmiyor, tamam mı? Bunu kabul etmiyorum.
Gözlerimin kocaman olması benimle yakınlaşabileceğin anlamına gelmiyor.
Yakınlaşmıyorum, söyledim.
Konuşurken sadece yakınlaşmaya çalışıyordun. Her şeyi anlıyorum. Senin gibi erkekleri iyi bilirim. Bir keresinde senin gibi bir adamla telefonda konuşmuştum ve yakınlaşan adamlardan nefret ediyorum.
Hı. Ha, doğru. Kızların sorunu da bu, bir erkekle ömür geçirirler. Ömür boyu başarı ödülü gibidir. Hayatları boyunca ona bakarlar. Ama beni bilirsin, bunu asla yapamam. Bir kadınla ömür geçiremem. Bu imkansız.
Hemen evine git yoksa ben...
Ev. Aa, güzel. Biliyor musun kızların en güzel yanı bu. Gecenin bir yarısı olmuş ama hala beni düşünüyorsun, benimle ilgileniyorsun.
Kaybol!
E, tamam.
Aptal! Kafatasının içi bomboş resmen. Deli adam.
Çılgın hayran.
Gerçekten deli bu. Hala bana bakıyor.
Öyle bir bakıyor ki sanki... Ama tavrı sinir küpü.
Bunu sevdiğimi söylüyor.
Çılgın.
Deli, manyak. Onun hayran olduğumu nasıl düşünebilir?
Senin neyin var? Neden bu kadar üzgünsün?
Üzgün değilim, kızgınım. Önce o Ayyaş'a denk geldim ve ondan sonra da o tipe.
Ee, tamam, sakin ol. Bunu sonra konuşuruz. Önce meyve suyu iç. Öfken yatışır, tamam mı? Hadi dene.
Teşekkür ederim. Kim bilir kendini ne sanıyordur.
Ee, tamam, şunu alacağım. Ee, kim, meyve suyu mu?
Meyve suyu değil, o bal kabağı.
Ama içine bal koymadım ki.
Ben meyve suyundan bahsetmiyorum.
O zaman neden bahsediyorsun?
Dışına bakınca ne kadar tatlıysa içi de aynı derecede acıydı.
Aldığın şeker kötü mü çıktı?
Şeker gayet iyi. Onu alırken o adamı da gördüm. Hayatımda böyle terbiyesiz deli bir adam görmedim. Benim köyümde sizin ailenizdeki kadınlar dışında her yabancı kadın ya kardeşindir ya da yengendir. Ama burada erkekler kadınları kendi özel mülkleri sanıyor. Ve suçlanması gereken sadece erkekler değil, kadınlar da sürekli erkeklerin peşinde. Bal arısı gibiler. İki kadın tek bir adamı saldırıyor. Adam da işine bakıyor tabii. Ne dedi biliyor musun?
Ne? Ne dedi?
Benim de onun hayranı olduğumu söyledi. Deli, deli kendini beğenmiş. Hayran olduğumu nasıl düşünebilir?
Bayan sinir küpü. Sadece kabul edemiyor.
Baksana, onun kadın olduğundan emin misin? Yani kadınlar böyle yapar mı bilemedim.
O normal bir kadın değildi ki Aki. Müthiş bir hayrandı o. Ne dediğimi anladın mı? Çok sahipleniciydi. Yani beni o iki kızla, o vahşilerle görünce kendini kaybetti.
Aa, ben buna ne dendiğini biliyorum. Ateş bacayı sarmış.
İki dakika yalnız kalsaydık Tanrı bilir ne yapardı.
Yanında iki dakika daha kalsaydım emin ol kafasını taşla ezerdim onun.
Umarım ona vurmamışsındır.
Hayır.
Hmm, ne yapardı biliyorum.
Ne?
Yakama yapışır beni, kesin öperdi. Tanrı'ya şükür gitti.
Sahiden mi? Ama ben başka bir şey duydum biliyor musun? Şöyle bir ses duydum. Tanrım ne olur bana o kızla bir şans ver. Beni onunla bir daha karşılaştır.
Onu bir daha görürsem insanlara onu dövdürteceğim. Aa! Aa!
Ne oldu, ne oldu? Evin çatısı mı çöktü?
Hayır anne, yüzü çöktü.
Ne?
Hayır, bir şey demedim.
Bu, bu, bu nedir böyle? Yani yüz maskesi olduğunu biliyorum ama siyah renkli. Neden?
Resmen hayalet olmuş.
Hiç de öyle değil. Bu sadece kömür.
Anne, kömürlü yüz maskesi.
Evet, ben de öyle dedim. Jassy kömüre meyve suyu sıktı ve onları karıştırıp yüzüne sürdü. Bunu çıkardıktan sonra İşam'ın yüzü çok fena patlayacak.
Anne, parlayacak, parlayacak.
E tamam, ben de onu dedim. Şimşek çakmış gibi parlayacak. Bu arada sana biraz ışık tutmayı düşünüyordum.
Anlamadım.
Demek istediğim o maskeyi çıkarınca sen de sürebilirsin.
Hayır, ben yani ihtiyacım yok benim.
Aa, İşa'dan daha güzel olduğunu mu düşünüyorsun yani?
Hayır teyze, İşa'yla kendimi karşılaştırmam söz konusu bile değil.
Tam olarak düşündüğüm şeyi söyledin. <laughs>
Artık uyuyabilir miyim? Sabah mutfakta size yardım etmeliyim.
Aa, evet evet git git. Ve artık bu evde kaldığına göre güzelliğinde ev arkadaşlarınla uyuşmalı. Tamam git ve biraz güzellik uykusu çek.
İyi geceler.
İyi geceler.
Lütfen tuzağa düşme.
Ne dedin?
Tuzağa düşme. Bugüne kadar benimle Kanada güzeli hakkında bu kadar çok konuşman bence tesadüf değil. Yani başka hiçbir kızdan bu kadar bahsetmemiştin. Ve bayan kıskanç, bayan araba, neyse işte artık adı. Neydi bana söylediğin isim? Söylesene.
Adı? Adını sormadım ki ben.
Ne? Ciddi misin sen? Yani
Evet, ben kızın adını sormadım.
sen bana kızın tüm hikayesini anlattın ama adını bilmiyor musun daha?
Yani evet, bu garip ama ben, ben kahretsin adını sormadım. Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.